Subhanallah ve bihamdihi estağfirullah. Allahümme salli ala Muhammed. Cennetin gonca gülleri, Resul-i Ekber'in ahir zaman bülbülleri, Allah'ın dostları. Zalim bir adama sen zalimsin demeyenler zalimin ta kendisidir. Çünkü toplum zalimleşir, merhametsizleşir. Kimsenin kimseye acıma hissi, duygusu kalmaz. Zalim adamın Müslümansa tabi cenaze, Müslüman olan herkesin cenaze namazı kılınır. Ama zalim bir adamın cenaze namazına toplumun ileri gelenleri, alimleri katılmaz tepki olsun diye. Diğerleri de korkup kendine çeki düzen versin. Bugün bu ev sahipleri, dükkan sahipleri, para babaları yüzde yüz zam yapıyor. O kadar zalim olmuşlar ki insanların mecburiyetinden, acziyetinden istifade edip zulmediyorlar. Bir toplum eleştirisini kaybetmişse, zalime zalim olduğunu haykırmıyorsa, sen zalimsin, bu adam zalimdir duyurmuyorsa, o toplumda zalimlik, zulümlük, eşkıyalık kol gezer ve yükselmeye başlar. Bir toplum haksızlık karşısında susarsa dilsiz şeytandır Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyurmakta. Ey Allah'ın dostları! Bizler neden zalim adama sen zalimsin, bak zulmediyorsun, zulmün çoğalıyor, toplumda şu adam zalimdir, neden demiyoruz? Bir toplum bu bendendir, kendi adamını kayırırsa o zaman helak olmaya razıdır. Çünkü Efendimiz buyurmakta, sizden öncekiler, sizden öncekiler adam kayırdığı için mealen helak oldular. Sizden öncekiler adam kayırdığı için helak oldular. Mealen buyurmakta Efendimiz. Şimdi bu toplum, bu benden, şu benden, bu benden, şu benden diye diye toplum ahlakını kaybetti. Bir toplum eleştirisini kaybederse o toplum helak olmaya razıdır, batmaya razıdır. Demek ki bir insan hakkı söyleyecek ki, bir toplum hakkı söyleyecek ki, hakkı yüceltecek ki, hakkı baş tacı edecek ki o toplumda adalet, huzur hakim olsun.
Eğer bunları yapmasa o toplum, o toplumda haksızlık, adaletsizlik, hak ve adalet gibi olur. Subhanallahi ve bihamdihi estağfirullah.